Selamlar. Sadece Türk oyuncularla yaptığımız Beşiktaş kariyerinin on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, en son ligde kafa kafaya bir yarış vardı. Puan durumu bu şekilde. Şampiyonlar Ligi'nde ise kritik maçlar oynayacağız. Bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Mustafa'ya yine gol attıramadığımız bir sezon. Ne yazık ki öyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Artık Ocak ayına da geliyoruz yavaş yavaş. Ocak ayında bakalım transfer yapacağız mı? Mustafa'ya gol attıramıyoruz hala. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi Alanya maçı var ayın altısında. Sonrasında Şampiyonlar Ligi Kopenhag maçı var. Hemen bu maçı bir simüle edelim. Rıdvan'ın sakatlığında Yasin'i oynatalım bu tarafta. Mustafa'nın dinlenmesi gerekiyormuş. Tamam, Mustafa dinlensin. Şöyle yapalım. Semih forvete atalım. Mert, Umut, Emre, Taylan, Aytuğ değil burada. Kim oynuyordu? Ozan. Ah, böyle çıkalım bu maça. Evet, simüle edelim maçımızı. üç sıfır kazandık. Başar, Mert ve Abdurrahman'ın golleriyle iki asist Umut yapmış. Yani forvetlerden hala gol katkısı alamamaya devam ediyoruz. Değişen hiçbir şey yok bu konuda maalesef. Ne Semih ne Mustafa, ikisinden de gol katkısı ne yazık ki alamıyoruz. Şimdi Kopenhag maçı kritik. Kopenhag maçını kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Bir puan durumuna bakalım. Kopenhag sonra Manchester ve Leipzig maçları var. Kopenhag maçını kazanıp on yaparsak ilk yirmi dört. Altyapıdan gelen oyuncular ne kadar kötü. Hiçbir şey yok. Evet, kritik maç. Bir tek Mustafa'ya atacağım. Simüle edelim bu maçı. Kopenhag maçı önemli bir maç demiştik. Kendi sahamızda oynuyoruz. Maalesef kazanamadık bir bir. Ne yazık ki olmadı. Zora soktuk. İlk yirmi dört şansımızı bayağı bir zora soktuk.
Yani kazanılması gereken bir maçtı. Evet, Türk oyuncularla oynuyoruz sadece. Bu da bizi Şampiyonlar Ligi'nde böyle çok başarılı bir hale getirmiyor ne yazık ki. Yani hem Türk oyuncularla oynuyoruz hem de şey de yapıyoruz bu arada hani. Daha böyle genç oyuncularla oynamaya çalışıyoruz. Yoksa alınabilecek en iyi Türk oyuncuları da alabilirdik ama onu da yapmıyoruz. Rıdvan'ı tekrar atalım yerine. Evet, bu maçı da bir simüle edelim. Sivas deplasmanındayız. Evet, Mustafa'nın gol atmasına rağmen bu maçı maalesef kazanamadık. otuz altı puan olduk. üç puan geri düştük liderden. Ne yazık ki biraz geri düştük. Sıradaki maç Adana Demirspor'la oynayacağız. Ozan'ın bir sakatlığı var. Ozan'ın yerine hemen Aytuğ atalım. Pardon, Ozan'ın cezası var. Rıdvan'ı da buraya attık mı? Bir simülasyonumuzu yapalım. Sonrasında bir Trabzon maçı var. dört bir kazandık. Umut üç gol, Muhammed bir gol. Ah Mustafa ah. Ve ne yapmak lazım sana gol attırmak için? Hiçbir fikrim yok. Olmuyor yani, bir şekilde olmuyor. Şu antrenmanlara bir bakalım. Muhammed Damar şov yapıyor. Emre harika bir profile doğru gidiyor Emre Gökay. Rafa da aslında antrenmanlarda çok iyi. Emir iyi, Mert iyi, Aytuğ fena değil. Yani bakalım neler yapabileceğiz, göreceğiz. Trabzon maçını da bir oynayalım. Yani hem Semih'ten hem Mustafa'dan verim alamıyoruz. Beşiktaş'ta oynayan arkadaşlar bu konuda bir fikri var mı acaba? Hani çok oynadığım bir takım değil Beşiktaş. O yüzden bir şey diyemiyorum. Neden böyle olduğu konusunda bir fikrim yok açıkçası.
bir sıfır kazanmışız zar zor Mert Kömür'ün golüyle. Yine tabii ki Semih'le Mustafa'dan gol yok. Yani olmuyor. Evet. üç Ocağa ilerleyelim. Kocaeli maçına transfer sezonu bir açılsı bakalım oyunculara teklif gelecek mi? Son iki maçı güzel kazandık. Evet, otuz bir Aralık bir Ocağa doğru ilerliyoruz. Böyle bir dönüş yapalım, bir bakalım. Muhammed sözleşmesi bitecek oyunculara bir bakalım. Aytuğ'un bir sakatlığı olmuş. Alper Karaman'ın sözleşmesi. Bizde Aytuğ'un bitiyor sözleşmesi. Sözleşme imzalayalım Aytuğ'la. Abdülmecit Dönmez. Senle de imzalayalım. Oynatmıyoruz seni ama. Kadir Doruk. Yani dursunlar takımda. Kiraya verdiğimiz oyuncular neler yapıyor bir bakalım. Maxim Dal oynuyor. on üç maç oynamış. Ahmet Bircan işte fena değil oynuyor. Efe'nin profili gelişiyor, bu güzel. Arda'nın profili de fena değil. Arda da biraz biraz gelişiyor. Bizim mali durumumuz ne durumda? dokuz güzel. Nesrin Emre'den bir nokta iki milyon kazanabilirmişiz. Kalsın. Kadir gidecekmiş. Kadir güle güle Kadir. Ha, bakalım izlenen bir oyuncumuz var mı? Atlan'ı Adana Demir izliyor. Öyle. Atakan'ı izleyen var. Zvol. Yani öyle de böyle nasıl diyeyim? Çok oyuncu satacakmışız gibi de durmuyor şu anlık. Emir'in antrenman performansı çok iyi. dokuz seksen beş. Emir bayağı iyi bir kaleci haline gelecek. Muhammed Damar, Umut Tohumcu. Evet, bu maçı da böyle bir simüle edelim. Sıfır kazandık. Hem Semih hem Mustafa gol attı. Aynı anda maç gol attıkları çok ender maçlardan biri. Evet, ligde bir seri galibiyetler aldık ama Rizespor inanılmaz iyi gidiyor. Rize neden bu kadar iyi? Enteresan.
Hani kadrosu da yani Malik Batmaz falan oynuyor. Olavoyun bayağı iyi oynuyor. Evet, Rizespor liderliğini devam ettiriyor. Bakalım. Yani oyunculara teklif gelecek mi? Eyüp'le iki maç üstü oynayacağız. Biri Türkiye Kupası, biri lig maçı olmak üzere. Semih ile Mustafa'ya teklif gelecek mi? Bir bakalım. Yani her ikisinin de profilleri çok iyi gelişiyor ama karşılığında bir performans ne yazık ki alamıyoruz. Sıkıntı biraz orada. Evet, Eyüp'ü Türkiye Kupası maçında yendik. Bir teklif var Kerim Atakan Keskin'e. Bunu reddedeceğiz. Oyunumuz kaydolsun. Eyüp maçına çıkalım. Muhammed Damar'ı bir değiştirmemiz gerekiyor. Değiştirelim onu. Çokça oyuncunun dinlenmesi lazım ama ben dinlendirmeyi tercih etmeyeceğim ve de bu skoru hak etmiş mi olacağız? Yok, dört sıfır rahat bir şekilde kazanmışız. Mustafa iki gol. Semih yine gol. Allah Allah. Mustafa ve Semih açılıyor mu acaba? Mustafa ve Semih'te bir açılım var gibi son iki maçtır. Yani lige ağırlıklarını bir koysalar. Şimdi üç teklif var. Kimlere teklif geldi bir bakalım. Muhtemelen yine evet. Tamam, Kadir gidebilirsin. Evet, Semih'e bir teklif var. Beklediğimiz bir teklif miydi? Yani çok ucuz yani. O fiyatlara satmamın ihtimali yok bu arada. Adnan, Adnan seni biz oynatmayacağız. Burada da çürüyüp gitme. Sonraki satıştan yüzde elli bu fiyatı, fiyata git. Yönetim benden ne istiyor? Sözleşmemi uzatalım. Oo, bu nedir böyle? Takım dağılmış. beş yedi gün sakat. Muhammed sakat. Rıdvan sakat.
Çok garip bir kadroyla çıkacağız bu maça. Alakası yok kadromuzun. İlk on bir kadromuzla. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Manisa'da sonuncu sırada aslında. Evet, bir sıfır Atlan'ın golüyle zar zor kazandık. Bir ilk on birimizle alakası olmayan bir kadroda çok yoğun bir fikstür var. Bu nedir ya bu Ocak ayı fikstürü? Bizi burada mahvedecekler. Yani bu Ocak ayından zor çıkarız. En azından birkaç lig maçı burada ertelenmesi lazımdı. Biraz burada artık rotasyonla gideceğiz mecburen. Mustafa'yı atalım. Semih'i atalım. Yani Arda oynasın. Böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Zor maç, Samsun maçı. Ve kaybettik maalesef. Ercan yine ligin içinden geçiyor. yirmi maç yirmi bir gol. İnanılmaz bir futbolcusun ya. Evet, Rize de kaybetmiş üst üste. elli bir elli. Evet, lig kafa kafaya. Belliydi yani bu kadar yoğun fikstür. üç günde bir maç. Hani Ocak ayında dokuz tane maç yapmak ne demek? Bunun olacağı belliydi. Tas sıkıntıyı şimdi Manchester maçında yaşayacağız bu arada. Bakın görüyorsun üç gün, üç gün, üç gün. Hep üç günde bir maç. üç günde bir maç. üç, yedi, on, on dört, on yedi, yirmi bir, yirmi dört, yirmi sekiz. Bu nasıl fikstür Allah aşkına ya? İnanılmaz bir geniş bir kadromuz da yok zaten. Muhtemelen farklı kaybedeceğiz yani. İhtimal yok kazanmamızın. Evet, üç sıfır kaybettik. Şampiyonlar Ligi son bir maçımız var Leipzig'te. Kazanırsak şansımız devam edecek. İç sahada. Ama kolay da görünmüyor tabii ki. Antalya maçını oynayalım. Oyunumuz bir kayıt olsun. Aytuğ'a kiralama teklifi var. Bunu reddettik. Mustafa gel.
Oo, zor. Bu da çok zor olacak. Neyse, Mustafa'nın golüyle bir sıfır kazandık. Mustafa açılmaya başladı herhalde. Sırada Leipzig maçı. Sonra Fenerbahçe maçı. Yine üç gün üç gün gidiyoruz. Yani şöyle dinlenmiş hazır bir takımla çıksak şansımız çoktu ama evet, kaybettik. Şampiyonlar Ligi'nden ilk yirmi dört yine yapamadık. Bu yıl da olmadı. Gelecek yıl diyelim artık. Ocak ayını çok kötü geçirdik. Çok fazla maç kaybettik Ocak ayında. Baksanıza, çok fazla maç kaybettik. Yani burada otuz birinde Ocak bitiyor ama dördünde yine maç var mesela. yedisinde yine maç var. Yani şöyle bir fikstür imkanı yok. Ol- Olmaması lazım. Bir ayda on maç neredeyse yapıyor. Evet, transfersiz burayı da kapattık yine. Fenerbahçe deplasmanı. Maalesef bu maçı da kaybettik. Evet, kötü bir bölüm oldu bizim için. dört puan geri düştük. Kapanmayacak bir fark mı? Değil tabii ki, asla değil. Zaten Şampiyonlar Ligi maçlarımız da yok. Artık fikstürümüz rahatlayacak. Oraları bir şekilde atlatacağız yani. Biraz kötü bir bölüm oldu. Kötü sonuçlar aldık. Bir sonraki bölümde tamamen lig ağırlıklı, lig odaklı gideceğiz. Kalan maçlarımızı oynarız. Bu bölüm bu kadar da teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.